Selamun aleyküm sevgili dostlar. Yeni uçum timimiz nefeslenmeye başladı. Bu dörtlü. İki gökgüllü bir dumanlı. 21 Nisan Pazartesi 2025. Bir kaldıralım bakalım. Ya Allah bismillah. Evet. Uçun kuşlar uçun. Taklayı çevirmeye başladılar dumanlar. Ve müthiş de bir kırlangıç var. Uçuyorlar. Kırlangıçlar da bunları ürkütüyor. Fakat kuşları bir kadrajın içine alamadım. Ha. Arkadaşlar her daim gibi hemen yükseldiler. Biz de kamerayı genişlettik. Gayet de güzel heyecanlılar. Fakat gel gelelim kırlangıçlar kuşları bozuyor. Görmüş olduğunuz gibi dumanlılar taklayı çevirdi. Oo, gökte çeviriyor. Göklerden de taklayı dönen var. Evet. Bu dörtlünün içinde bir tanesi taklayı dönmemiş. Arkadaşlar bunlar dördüncü kalkışları, uçuşları. Gördüğünüz gibi dumanlılarımız taklayı dönmüş. Göklerimiz de yavaş yavaş taklasını çeviriyor. Biraz kamerayı daraltalım. Ha. Şimdi daha iyi alır olduk kameranın içine. Ne yapıyoruz? Bunları oynamıyoruz. Kendileri uçuyor. Yani kaldırdık mı diye. Yormadan, bıktırmadan. Az uçmuşlar, çok uçmuşlar demiyoruz. Yavaş yavaş nefeslensinler, kanatlarını güçlendirsinler. Uçuş hırsını bir atsınlar. Onlar kendilerini yükseltmeye başlar zaten. Evet. Önemli olan bu terbiyeyi verebilmek. Hedeflerine inmeleri. Hedeflerini aldık mı diye böyle indirdik mi hedeflerine ne mutlu. Görüşmek üzere dostlar. Gününüz hayırlı olsun.